Belki de bu kadar sevmemeli. Benim daire, benim daire, Gökçeoğlu gel benim daire. Bak.
Jülide abla.
Aynen öyle. Çağırıyor musun Suriyeli karı?
Fark etmez. <laughs>
Dolmuşta kızın parasını ödemişsin.
Minibüste karının parasını ödemişsin. üç yıl ceza yemişsin.
E bir gün sonra gidersek ben seni çağırır mıyım?
Bilemem.
Hay anasını.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Ne istemem.
Abla soyunuyor muyuz? <laughs> Vallahi bilmiyorum ki.
Pavyondayız amına koyayım. Bizim mahallede. Allah.
Kendim. Oynamayacağız ya.
Aynen öyle. Bir çıkıp oynamayız biz de birader.
Oynarız bak. Ya, ay, amına koyayım.
Evet birader, ilk pavyon tecrübemizde. Ne düşünüyorsun?
Sanki ilki tırttı. Şimdi bakacağız bakalım.
Bayağı tırt.
İkincisinde
Bayağı tırt.
yok yani birader biz, biz ne yapalım? Bal balina mı avlayacağız orada ya? Ne yapacağız ben anlamadım ya.
<laughs> Biraz megalodonlar gibi ne kanka.
<laughs> Balina gibi ya. Sanki bak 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 şimdi bir mekan daha varmış, ona bakacağız şimdi.
Dayılar daha fazla sekiz on tane karımız var. Karımız. İzinde dedi iki tane var dedi. Onlar da biraz baktık. Vallahi ne yalan söyleyeyim, Can Bigui tarzıydı hepsi.
Sanki bir tık kolpa.
Şimdi Şair Fuzuli'dekine gidiyoruz. Orada benim bir benim bir arkadaşım pa
Oğlum adres ver. <laughs> Gelsin gelsin ama.
Pavyon Şair Fuzuli'ye geldik.
Oy gidi Karadeniz,
Ben senin çarkına çomak sokarım. Top oynamaya çıktık. Sabah nöbetten çıktım. Ne? <laughs> Aynen. Şimdi havada oynayacağız. Büyük ihtimal videoyu açacağımız için toplam <laughs> toplam üç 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 hareket üç kere falan çekti biz. Anladık.
Konuş artık.
Konuş artık.
Başlayalım.
Geçelim. Hem de bizim tarzımızda.
Telefon odaklamıyor. Telefon bozuldu amına koyayım. Ha. <laughs> O da. Gelsene. Gelsene.
Ya gelsene buraya orospu çocuğu.
Bugün otuz Ağustos olduğu için
Özelden sana da Cole Palmer'ı seviyorum kanka yazmış mıyız? Aydın Cole Palmer'ı çok seviyorum kanka yazmış.
otuz Ağustos olduğu için sağ kapalı. O yüzden böyle böyle sik gibi bir yerdeyiz.
Abinin cezası.
iki Eylül'e kadar da kapalıymış. Yani harbiden nefret ettik hayattan bugün. Öyle yani.
Gosha garments and a white three on my body. I'm Stephen Curry, how I ball.
Hoppala.
Oo, kafa geliyor. Yapsana şunları işte. Ne açayım?
Altımda güçlüyüm bu ara. Brody Vada bekler. Şart atmam TikTok yaşarım freestyle aman yerimiz billboard ederiz iş.
Yazmadı hatta freestyle yaparım mikrofonda şarkımı ha. Çilerin üzerinde yapışık zorbalık ya da kadını aşağılama. Ben aşağılamadım, saygısızlık eden olursa taşa alırım. Ab- Ablanızın cevabı oldu bir random. Mentlerimde bizimkiler ne oldu plankton. Diyelim ki yetenek.
Fransa, Belçika, Hollanda kız esmer verdi chocolate vibes. Bayılana gelsin kon dedi araban güzel ma baby yaptı dans çok kız tavanları soto.
İyi misiniz la? Hesap ver amına koy.
Taktım baligara, attım onu ignora. Maskari ki dara, uzaklaştı kaçarak. Turko Montana, salam Azerbaycan'a. Silah zigzava, bir abine bir sana. Zın.
Hava da çok sıcak. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Sen kaçlısın? Kaç yaşındasın sen?
Hmm. Yedi. Salıncaklar iki bin ondan kalıyor. Ben değil, salıncaklar.
Salıncaklar iki bin onda yapmışlar kral.
Ya nereden biliyorsun?
Ee, işte söyleyeyim.
Hmm, anladım. Roblox biliyor musun Roblox?
Biliyorum, hayatımda oynadım. Anneannem sildi.
Bir yanda yaşanan o güzel günler.
<clears throat> Çünkü annem Roblox oynamak istemiyordu. Ben de bir gün oynadım.
Salıncağa puanınız kaç?
Abi şimdi ısırdı Sinan abi.
He?
Salıncağa puanınız kaç?
Kaç puan veriyorsun salıncağa?
Bir.
Değil mi?
Çok bile verdiniz.
<laughs> Hadi ya. Var mısın?
Time to play the game.